Selam arkadaşlar. Eğer dünya düz olsaydı ufuk çizgisi kesinlikle aşağı düşmezdi. Bu 2 artı 2 eşittir 4 gibi bir şey. Görmüş olduğunuz görselde evet, ufuk çizgisi her zaman küre dünyada aşağı düşüyor. Ama dünyamız düz olsaydı kesinlikle yukarıya çıktıkça ufuk çizgimiz de ilerleyecekti. Ufkun altına düşmeyecekti. Bunu pilotlarımız da anlatıyor zaten. Kesinlikle dünya düz olsaydı ufuk çizgisi aşağıya inmezdi diyor. Görmüş olduğunuz görseli daha önce de ben yayınladım. Müzik yüzünden telif muhabbeti oldu. Ben de bir iki kelam edeyim dedim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacaktı. Daha ne diyelim size? Buna karşı çıkacak kim var? Ancak düzcüler, pizzacılar.